Her zaman sevgi ve öfke arasındaki ince çizgide dolaştı. Bazen kaptan, bazen dost, bazen kardeş ama hep golcü. Burak Yılmaz, kiminin sevgisi, kiminin öfkesiydi. Zaten o sevilmek için sevmedi. Antalyaspor'da birinci Lig'de oynarken on iki maçta dört gol attı. Tigana'nın ısrarıyla Beşiktaş'a imza attı. Holosko transferi için takasla Manisa'ya gönderildi. Buradaki çıkışı ona Fenerbahçe kapılarını açsa da kariyerinde bir tek burada gol atamadı. Aragones'le kavga edip kadro dışı kaldı. Kadıköy ve Eskişehir'de istenmeyen Burak'ı Trabzon'da Şenol Güneş hayata döndürdü. Galatasaray serbest kalma bedelini ödeyip Florya'ya getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde sekiz gol attığı sezon Ronaldo ile yarışıp turnuva gol krallığında üçüncü oldu. West Ham'a gitmek üzereyken astronomik teklifle Çin'in yolunu tuttu. İkinci Trabzon ve Beşiktaş dönemlerinin ardından otuz beş yaşında Fransa'ya gidip Mbappe, Neymar, Di Maria, Icardi'li Paris Saint-Germain önünde Lille'i on sekiz golle şampiyon yaptı. Beşiktaş'ta teknik adamlığa başlayıp transfer yasaklı Kayserispor'u ligde tuttu. İki kez gol kralı, Fransa şampiyonu. Türk futbolunun ikonik karakteri Kral Burak Yılmaz.